Tabii biz e, işe başlarken Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini kendimize e, miyar edinmiştik. O neydi? Hiç ölmeyecekmiş gibi mevcut Yusufeli için hemen kalkacakmış gibi de yeni Yusufeli için çalışacağız demiştik. Ve hakikaten on dört yıllık süre içerisinde eski Yusufeli dediğimiz alanda insanımızın hizmetine değecek, efendim onlara hizmet görecek ne varsa onları elimizden geldiğince sonuna kadar yapmaya gayret ettik. Tabi bunu yaparken bunların bir gün kalkacağını da biliyorduk. İki şeye bir arada tanıklık etmek, yani bir taraftan millete hizmet eden alanlar üretirken diğer taraftan kalkmasına, kalkmasını görmek hakikaten insana hüzün veriyor. Ama bunu yaparken de aynı zamanda yukarıda yeni bir ilçe, geleceğe yönelik de yeni bir ilçe inşa etmeye de katkı vermeye devam edeceğimizi, devam ettiğimizi söylüyorduk. Şimdi orada da bir takım eserler ortaya koyuyoruz. İnşallah insanlarımızın o alanları kullandığını görünce de mutlu olacağız.
Hala, hala yine bekliyorum.